Hayırdır orospu çocukları? Hayırdır hayırdır. O düzen düzen deyip sistem sistem deyip bir bakmayıp diğer ülkelerin, diğer entelektüel ve başarılı ülkelerin, insanların, başarılı geçmişi olan insanların nasıl nasıl güzel bir hayat geçirdiğini boktan olsa da çoğu iş. Yeah. Gene de anlaman gerekiyor şu siktimin düzeni değil de. Seni aldatanlar ve uyutanlar var bu düzende. Şunları anlasana be güzelim be. Sürekli anlatalım mı sana be? İbinenin teki gibi güzelim mi diyelim he? Hayır demeyeceğim. Ulan siktimin kafalısı seni, pipi kafalı iç. Pipi kafalı pipi suyu içen piç. Bitch. Anla şunu artık. Anla şunu artık. Bu amına kodumun ülkesinde tek olan belli. Tek olan senin daha fazla yerin olmadığı ve seni siklemedikleri, seni sürekli düşürmeye çalışıp düşürdükleri ve sürekli sürekli siklemedikleri ne olursa olsun, ne kadar başarılı olursan ol, akademik veya hayatta veya bir yatırımda veya başka bir şeyde gene de siklemeyecekler seni. Şunu anlamalısın artık, şu siyasetçi politikacıların hepsi yerin dibine girmeli ve hiçbirinden umut vaat edilmemeli. Belki birkaçından belki vaat edilmeli diyeceğim ama onlara da güvenemiyorum, asla güvenmeyeceğim de. Avazım kadar çıkacağı kadar bağırsam da bir önemi yok. O yüzden hızlı bir şekilde söylüyorum. Asla mermi gibi durmadan tık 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 söylüyorum sürekli ve durmuyorum çünkü biliyorum ki susturmaya çalışacaklar günü geldiğinde. Çünkü susturmak onların işi. Ne kadar yaparlarsa yapsınlar. Açıkçası hiç umurumda değil. Ölümüne bir şekilde hak savunmaya devam edeceğim. Çünkü sıkıldım artık. Sıkıldım artık içimi dökmemekten ve sürekli olaylara susmaktan, başımı eğmekten ve sıkıldım bu durumlardan. Evet, şu an döküyorum içimi bir sese. Çünkü elimden hiçbir sikim gelmiyor. Ne yaparsam yapayım. Hapise gireceğim biliyorum. Ve yok olacağım, hiçbir şey yapamayacağımı. O yüzden bu protesto bir rap. Yeah. Underground misali. Hiç sikimde olmadan şu an sallıyorum. Kime bilmiyorum ama sallıyorum. Hak yiyen orospu çocuklarına mı? Evet, onlar olabilir. Veya başkalarına mı? Sürekli yerinizi kapan ve sürekli yerinizi alan, yerinizi sizin hakkınız olsa da çalan ve çalmasına rağmen bundan hava atan, bunu havalı bir duruma sokan, kendini havalı sanan, kendini havalı sanan, Parampiçik etseniz de piçi, yenseniz de kendini havalı sanın. Bunlar hep olacak dostum. Bunlara sakın aldanma ve devam et şu sikim sonikliğe ve simsonik gidişata. Ne olursa olsun sakın düşme. Bu düzeni yenmek için sen de gereklisin dostum. Sakın pes etme. Hayatı siktir edeyim ve yaşamayayım. Yok olayım diye kendini yok oluşa bırakma. Var et.